Evet, enerjide dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak için yapılan çalışmalar meyvesini vermeye başladı. Fatih sondaj gemisinden ilk müjdeyi geçen sene almıştık ve tam dört yüz beş milyar metreküplük bir sondaj müjdesi gelmişti. Bu rezervle birlikte Türkiye çalışmalarını sık, sıklaştırdı ve bugün yine Fatih sondaj gemisinden bir müjdeli haber geldi. Yeni bir doğalgaz rezervi var. Ancak bu doğalgaz rezervinin kaç metreküp olduğu konusunda henüz bir bilgi yok. İşte bu bilgiyi de Başkan Recep Tayyip Erdoğan verecek. Onun için Zonguldak'a gelecek Başkan Erdoğan. Burada Uzun Mehmet Camisi'nin açılışını yapılacak. Ardından da Filyos Limanı'ndaki tesislerin açılışını gerçekleştirecek ve yeni müjdeyi de açıklamış olacak. Türkiye Fatih Sondaj Gemisi'yle Tuna bir'de doğalgaz rezervine ulaşmıştı. Bugün ise Amasra bir kuyusunda yine geniş çaplı bir doğalgaz rezervi olduğu gelen bilgiler arasında ve bu e, rezervinde ne kadarlık olduğunu ve Türkiye ekonomisine katkısının ne olacağını da Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak diyelim. Sözü merkeze bırakalım.